Sıvı yağ ile beş dakikada hazırlayabileceğiniz şahane bir limonlu çatlak kurabiye tarifi hazırladım. Tarifi umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Yoğurma kabına iki adet yumurta, üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı toz şekeri, bir tane limon suyu, aynı limonun kabuğunun rendesi ve çay kaşığı ucu ile zerdeçal ekledim. bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ekleyip azar azar un ilavesi yaparak hamurumu yoğurmaya başladım. iki buçuk su bardağından biraz fazla un kullandım arkadaşlar. Un miktarı yumurtanızın büyüklüğüne, ununuzun kalitesine göre değişebilir. Hamurumuz kulak memesi kıvamında bir hamur olmalı. Hamuru iyice yoğurup toparladım. Bulamak için bir su bardağına yakın pudra şekerini tabağın içerisine aldım. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp avucumla yuvarlayıp pudra şekerinin içerisine attım. Her tarafını güzelce pudra şekerine bulayıp fırın tepsisine dizdim. Fırınım yüz seksen derecede ısınıyor arkadaşlar. Tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına çiçek olur, böcek olur herhangi bir emoji ile bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede videolarım daha çok kişiye ulaşmış olacaktır. Üzerine açıkta kalan yerlere de pudra şekeri döküp fırına pişirmeye gönderdim. Kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Tamamen soğuyana kadar tepside hiç ellemeden beklettim. Sonrasında servis ettim. Son hali bu şekilde arkadaşlar. Umarım bu lezzeti sizler de dener ve beğenirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz sizlerden ricam beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok kurabiye tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaştığım tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.